Dosyayla ilgili özellikle Ayhan Bora Kaplan'ın da yargılandığı ana dosyada yeni bir takım bilgiler, yeni takım raporlar da açıkçası girdi dava dosyasına. Özellikle dosyanın tanıklarından, yani bu dosyanın dava dosyasının açılmasına vesile olan kişilerden biri Erkan Doğan'dı. Erkan Doğan Ankara'da işte Ayhan Bora Kaplan ve adamları tarafından işkenceye maruz kaldığını ifade etmişti. İşte götürüldüğü plazada dişlerinin söküldüğünü ifade etmişti. Bu dosyada tabii tutuklu olarak yargılanan isimlerden biri de Barış Kurt. AKP eski Çankaya Meclis Üyesi Barış Kurt. Ayhan Bora Kaplan'ın yakın, onunla zaten yakın olduğunu ifade ediyor. Görüşmelerini falan olduğunu ifade ediyor. Erkan Doğan kendisine yönelik Ayhan Bora Kaplan ve adamlarının uyguladığı, onun ifadesiyle işkenceyi, çünkü dişlerinin söküldüğünü ifade ediyor. Barış Kurt'un onun talimatıyla, onun azmettirmesiyle bunun olduğunu ifade ediyor. Şimdi dava dosyasına giren bir takım yeni mütalalar var. Özellikle baz istasyonu kayıtlarıyla ilgili, HTS kayıtlarıyla ilgili. Burada da tabii tuhaflık var. Çünkü daha önce polisin dosyaya sunduğu kayıtlarla bunlar örtüşmüyor. Yani diyelim deniyor ki işte Barış Kurt o gün şuradaydı. Ancak yeni çıkan dosyaya sunulan mütalada atıyorum bahsedilen yerden 8 kilometre, 10 kilometre daha uzakta göründüğü anlaşılıyor. Dosyada o yönlü de bir takım doğrusu tuhaflıklar var. Özellikle diyelim geçen hafta duruşması yapıldı bu dava dosyasının. Son derece hararetli geçti. Sanıklardan, sanık avukatlarından işte diyelim avukat Sinan Kocaoğlu Ankara Barosu'na üye. Mahkeme başkanına oldukça büyük bir restleşmeye girdi. Gerilim arttı. Zaman zaman mikrofonu kapatıldı vesaire falan. O da şunu ifade etmeye çalışıyor hem bu duruşma tutanaklarına yansıdığı kadarıyla. Dosyada özellikle soruşturma sürecinde ki kovuşturma yani yargılama sürecinde bu süreç, bu işlerin devam ettiğini, bir takım dosyanın manipüle edildiği yönde, dosyada yanlış yönlendirmelerin olduğu yönde bir takım ifadeleri, ifşaatları söz konusu oldu.